Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Viessmann Vitodens 50 kombi F4 arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan mod ve ok tuşlarına aynı anda 5 saniye basarak gerçekleştirebilirsiniz. Gaz yokluğu olarak bilinen arızaya reset attıktan sonra düzelme olmadıysa ilk olarak bakacağınız yer kapı dışında bulunan gaz sayacıdır. Gaz vanasının resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Aynı şekilde kombi yanında bulunan gaz vanasının da boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Vanalar açık ise kombi içerisinde bakacağınız ilk parça iyonizasyon çubuğu ve kablosudur. İyonizasyon çubuğu tortu tutmuş ise sökülüp zımpara yardımıyla temizlenmesi gerekir. Kırılmış ise değişmesi gerekir. Ateşleme kablosunda kopukluk veya kaçırma var ise değişimi gerekebilir. İyonizasyon ve kablosunda problem yok ise bakacağınız bir diğer parça gaz armatürüdür. Gazı yeterince açmıyor olabilir. Bu durumda gaz armatürünün değişimi gerekir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.